Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İşte bir can daha Seydikemer'de gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Hakkari'nin Dağlıca bölgesinde terör örgütü PKK'nın hain saldırısı sonucu şehit düşen sözleşmeli piyade er Adnan Ergen, yaklaşık 20 bin kişinin katıldığı cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.
Bihi ve sellim.
Şehit sözleşmeli piyade er Adnan Ergen'in naaşı ilk olarak askeri uçakla Dalaman Askeri Havaalanı'na getirildi. Ailesi tarafından teslim alınan Ergen'in cenazesi son kez baba ocağına götürüldü. Ergen'in toprağa verileceği Eşen Mezarlığı yolu boyunca arabalarla toplanan vatandaşlar yola dev bir Türk bayrağı astı. Araçlarla uzun konvoylar oluşturan Seydikemerliler ellerinde Türk bayrakları ve pankartlarla şehit cenazesini bekledi. Cenaze kalabalık sebebiyle yaklaşık 2,5 saatte köye ulaştı. Şehit Er, Ergen'in cenazesini bekleyen kalabalık mezarlığa doğru yürüyüşe geçti. Binlerce kişi Eşen Mezarlığı'nda cenazenin gelmesini bekledi. Şehit Ergen'in silah arkadaşları da mezarlıktaydı. Yüzlerde hüzün ve keder vardı. Üzerinde üniformalarıyla şehit arkadaşlarını bekleyen askerler zor anlar yaşadı. Terini ve kanını bu vatan için akıtan askerlerin imdadına vatandaş yetişti. Eline peçeteyi alan bir vatandaş terlemesine rağmen duruşunu bozmayan Türk askerinin terini elindeki peçeteyle sildi. Onu örnek alan da vardı. Askerin minnettarlığı ve teşekkürü ise yüzünü silen bu miniğin arkasındaki bakışlarında ve yüzünde saklıydı. Şehidini bekleyen vatandaşlar Eşen Mezarlığı'nın girişini şehit sözleşmeli piyade er Adnan Ergen'in büyük bir fotoğrafını astı. Mezarlıkta toplanan kalabalık ve evlerinin balkonlarına Türk bayraklarıyla çıkan vatandaşlar dualar eşliğinde cenazeyi beklemeye başladı.
İnnehu alimun بذات الصدور.
Saatler ilerledikçe artan kalabalık dev bir Türk bayrağı açtı. Şehit cenazesine Muğla Valisi Amir Çiçek, birçok oda başkanı, bürokrat, ilçe milletvekilleri, asker ve siyasiler katıldı. Birçok bakanlık ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı İsmet Yılmaz ve Başbakan Davutoğlu da cenazeye çelenk gönderdi.
كرتين ينقلب.
Havanın kararmasıyla birlikte şehidini bekleyen binlerce vatandaş ve şehit Er Ergen'in ailesi için zor anlar başladı. Şehit Ergen'in cenazesi ve yakınları "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganlarıyla mezarlığa geldi. Sonrasında ise şehit Er Ergen'in fotoğrafını taşıyan silah arkadaşı ve omuzlarda tabutu göründü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Türk bayrağına sarılan tabutuyla Seydikemerli şehit Er Adnan Ergen artık son yolculuğuna uğurlanıyordu. Şehidin yakınları son kez onun fotoğrafına dokunmak için Türk bayrağına sarılı tabutunun yanına geldi. Şehidin kardeşi ona son kez sarıldı. En zor anlar kuşkusuz baba Mehmet Ergen'in son kez oğlunun tabutuna sarıldığı anlardı.
Şehit olan kardeşimiz Adnan'ı hali hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Şehit kardeşimiz Adnan'ı hali hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ehli iman ve İslam üzere olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlemize de hakkında yapacağımız şahitliği makbul eylesin. Hepimize de bu şekilde şahitlik edecek güzel cemaate nasip eylesin.
Memleketimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimize kastedenlere fırsat verme ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Baba kız şehit Er Adnan Ergen için son kez dua ederken şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu omuzlar üstünde son yolculuğuna uğurlandı.